Hepinize yeniden merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün hangi konuyla birlikteyiz? Dengeyi etkileyen faktörleri göreceğiz. Bundan sonraki konumuz da sulu çözelti dengeleri olacak. Ben dengeyi üç videoda toparlayabilirim zannediyordum ama sulu çözelti dengeleri biraz daha geniş bir konu olduğu için muhtemelen onu iki belki de üç videoda anca toparlayabileceğimden en azından son konuya gelmiş olduk e, bu konu işledikten sonra. İsterseniz derse başlamadan önce yine ders, bu videonun altında bulunan P D F ders notunu indirebilirsiniz. on birinci sınıfların bir an önce konu anlatımlarını tamamlamak için elimden geleni yapıyorum. Bugün şimdi dengeyi etkileyen faktörlerden bahsedelim. İlk önce bu prensip var biliyorsunuz, Le Chatelier prensibi. Le Chatelier prensibine göre biz dengeye dışarıdan herhangi bir etki yapacak olursak bu denge halini bozacak şekilde denge de bu e, etkimize karşılık bize bir tepki veriyor. Hangi yönde? Düzeltici yönde. Şimdi şey olarak okuyalım bunu, tanım olarak da okuyalım. Denge halindeki bir sisteme dışarıdan dengeyi bozacak bir etki yapıldığında denge bunu telafi edecek yönde hareket eder. Peki ne gibi etkiler yapılıyormuş dengeye dışarıdan? Sıcaklık, derişim, hacim ve basınç diye göreceğiz. Aşağıda bir katalizörden bahsedeceğiz ama bakalım katalizör dengeyi etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Katalizör kısmına geldiğimizde konuşacağız. Bunları anlattıktan sonra bir örnek üzerinde nereye nasıl etki yaparsak o nasıl değişiklik tepki verir onu göstereceğim size. Bütün zaten mantık hepsinde de aynı. İlk olarak sıcaklıkla başlayalım. Şimdi sıcaklık konusunda egzotermik ve endotermik sistemlerde tabii ki sıcaklığın artışı ve azalışı dengeye farklı etkiler yaratıyor. Neden? Egzotermik tepkimelerde nasıldı? Isı dediğimiz ürünler tarafındaydı. Endotermik tepkimelerde de ısı dediğimiz girenler tarafındaydı. Şimdi bunu zaten anlayan diğerlerini de anlayacaktır. Egzotermik bir sistemde eğer ben sıcaklığı arttırırsam, şurada gördüğümüz, bu kalem acaba yazıyor mu? Şurada gördüğümüz ısı yazmıyormuş. Hemen başka bir kalem alalım şuradan. Şimdi mavi kalemle beni takip edin. Mavi kalemle göstereceğim. Isı dediğimiz miktar ne olacak? Artacak. Sağ tarafta olması gerekenden bir fazlalık söz konusu olduğu için denge ne yapacak? Burayı azaltıcı yönde hareket edebilmek için sola kayacak. Oldu ki sıcaklığım egzotermik bir sistemde ne oldu? Azaldı. Sağ tarafta bir azalış olduğu için tepkime ne olacak? Onu telafi edecek yöne, yani sağa doğru kayacak. Buradaki ısıyı sanki ortamdaki bir maddenin eksilmesi azalması gibi düşünürseniz çok daha rahat işlem yaparsınız. Peki endotermik sisteme geldiğimde ısı nerede? Girenlerde. Eğer bu taraf artarsa girenlerde bir fazlalık oluşacağı için denge bu, bu şekilde bozulacağından ürünlere doğru bir kayma olur. Eğer burada sıcaklığı azaltırsam ısı dediğim azalacağı için de tepkime sola doğru kayar. Yani denge sola kayar, girenlere kayar diye yorum yapıyoruz burada.
Peki derişim? Aslında derişimle ısının etkisi, sıcaklığın etkisi aynı arkadaşlar. Şimdi girenlerde bir artış meydana gelirse, mesela endotermik tepkimenin ısısı gibi yani. Girenlerde bir artış meydana gelirse burada bir fazlalık olduğu için ne olacaktır? Denge sağa kayacaktır. Ürünlerde bir fazlalık olursa burada fazlalığı azaltmak için denge ne olacaktır? Sola kayacaktır. Ee, şimdi oldu da ben nasıl girenler ve ürünlerde artış oluyor mesela? Şuraya tekrar yazayım. A artı B'den C artı D denge tepkimesi gerçekleşiyor olsun. Şimdi diyelim ki ben girenlere bir madde ekledim. O zaman bu, bu tarafa doğru, sağa doğru kayar dedim. Ama illa ekleme mi yapmam gerekiyor? Hayır, azaltma da yapabilirim. Mesela B maddesi ortamdan birazcık çekilirse eğer yine denge bu tarafı telafi edecek yönde, yani sola gidecek yönde hareket eder. Nerede azalma varsa oraya doğru hareket ediyoruz. Nerede artış varsa oradan kaçıyoruz. Şimdi bir de şunu unutmayın. E, sistem bir müddet sonra tekrar dengeye gelecektir ama ben eğer ortama bir, belli bir A maddesi eklediysem denge bunu telafi edecek ürünler yönüne doğru gider. Evet, ama başlangıçtaki A miktarıyla madde ekledikten sonra dengeye gelen ki A miktarı arasında yine fark olur. Ne kadar olur? Sonuçta ben ortama bir A maddesi eklemişim. Ortamda da buna eşlik edecek yeterli bir B maddesi var ya hani. Sonuçta bu denge halinde, yani nasıl diyelim, sürekli bir geliş gidiş olduğu için bu eklenen maddeyle reaksiyona girecek bir B maddesi de ortamda zaten mevcut. Diyelim ortamda on mol A vardı. Ben iki mol A ekledim. Ne oldu? Denge sağa kaydı. on iki mollük A'dan denge haline geldikten sonra geriye yine on mol A kalmaz. on nokta iki kalabilir, on bir kalabilir, artık oradaki B miktarıyla dengeye gelmesi durumuna göre bu değişir arkadaşlar. Neticede bütün maddelerden e, ortamda mesela C ve D ürünleri de oluşmayacak mı bununla birlikte? Evet, bütün maddeler demeyelim. Yani başlangıçta eklediğimiz maddenin miktarı daima ilk halinden fazla olacaktır. Çektiğim halde de ilk halinden az olacaktır. O yüzden en çok hani ilave durumunu söyleyecekleri için onun üzerinde duruyorum. Bir madde ilave ettiysem ortama, tekrar dengeye geldiğinde bu madde yine başlangıçtaki haliyle bulunmaz. Bunun bir grafiği var. Onun grafiklerinde şurada göstereyim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sanıyorum şimdi ben de bir taraftan gözle kontrol ediyorum diğer grafiği. A maddesi aniden eklendiğinde grafikte böyle dikey bir yükseliş söz konusu. Sonra şöyle dengeye gelirken bakın son seviyeye. Yine de ilk baştaki o dik çizginin başladığı noktadan daha yukarıda. Diğer maddeleri de böyle kontrol edebiliriz. Şimdi hacim ve basınç etkisi sadece gazlarla ilgili. Çünkü sıvılar ve katılar zaten sıkıştırılamaz olduğu için ve onların hacimleri de sabit olduğu için ortamda bir hacim değişimi ve basınç değişimi onların dengedeki halini etkilemez. Kaldı ki zaten dengede katı ve sıvılar diye bir şey söz konusu değil. Sadece gazlar ve sulu çözeltiler söz konusu. Yine sulu çözeltiler de sıvıya girdiği için, yani böyle söyleyelim, hacim ve basınçtan etkilenmiyor. Bunlar sadece gazlar için geçerli.
Şimdi size önce basıncı söyleyeyim çünkü onu kavramak daha kolay ve siz basınçla hacimin ters kavramlar olduğunu biliyorsunuz, zıt kavramlar olduğunu biliyorsunuz. Şimdi ben ortamdaki bir basıncı arttırırsam eğer, ortamda gaz olan bir, yani nasıl diyelim, gaz tepkimesi düşünelim bir tane. Şuraya yazıyorum. A gazı artı B gazından C gazının oluştuğu bir tepkime. Bakın sol tarafta iki madde var, sağ tarafta bir madde var. Bunların mol sayısı da soldakilerin daha fazla olduğunu düşünelim. Yani hepsinden bir mol, bir mol, bir mol varsa bile sol taraftaki madde miktarı, yani girenlerimin madde miktarı daha fazla. Ben bu ortama, kapalı bir sistemdeki bu ortamın eğer basıncını arttırırsam iki tarafında basınç artacaktır ama iki mollük kısım daha kalabalık olduğu için bu alanın basıncı daha fazla artacağından tepkime sağa kayar. Sağ sol dediğim ne burada aslında? Tepkime mol sayısı fazla olan taraftan az olan tarafa doğru kayar. Yani ürün oluştur, ürün oluşturmak diyemeyiz gerçi burada. Tamamen e, miktarı az olan tarafa odaklanacağız. Yani eğer ortamda şöyle bir tepkime varsa ve ben burada basıncı arttırdıysam burada basınç artışı daha fazla hissedileceğinden tepkimem bu sefer de sola doğru, yani mol sayısının az olduğu tarafa doğru hareket eder. Bunu unutmayın. Burada sağ ve sol diyemiyoruz basınçta. Mol sayısı az olan ve fazla olan diyoruz. Eğer basıncı arttırırsam mol sayısı az olan tarafa, eğer basıncı azaltırsam da mol sayısı fazla olan tarafa. Yani basıncı azalttığımda ne olacak? Rahatlayacak herkes. Dolayısıyla mol sayısı fazla olan tarafa gitmek daha mantıklı olur. Şimdi siz de kafanızda bu işi bir kurun. Bir şeye basınç yaptığınızda o zorlayacak tarafa doğru gider. Çok olandan az olana doğru gider kafamızda da, değil mi? Basınç baskı arttıkça. Ama rahat olduğu zaman e, geriye doğru diyelim ya da işte mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru gidişte artar. Yani şöyle, yine buradan bir A artı B'den C tepkimesi meydana geldiğinde ben eğer burada basıncı azaltırsam, basıncım azaldığında buradaki basınç azalışı yine daha rahat bir ortamda gerçekleşeceğinden bu sefer mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru benim madde, e, dengem ne yapacaktır? Kayacaktır. Şimdi hacimle basınç zıt olduğuna göre aslında basınç arttığında mol sayısı az olan tarafa doğru dengenin gideceğini bir yere not edersek kalanlarını buradan çıkarım yaparak uydurabiliriz. Basıncın artması demek, şimdi basıncı arttırmak için ben bir şeyi bastırırım değil mi? Bir kabı sıkıştırırım basıncı arttırmak için. Dolayısıyla basıncın artması demek aynı zamanda hacmin azalması demek. Basınç artarsa da denge mol sayısı az olan tarafa gider. Hacim azalırsa da denge mol sayısı az olan tarafa gider. Yani bunlar ters. Yine aynı şekilde basınç azalırsa, basıncın azalması ne demek? Sıkışıklığın kalkması, hacmin büyümesi demek. Dolayısıyla hacim artarsa mol sayısı fazla olan tarafa doğru dengemiz ne yapar? Kayar diyoruz. Şimdi eğer sağda ve solda mol sayıları eşitse ne olacak peki? Eğer bu ortam sabit sıcaklıktaysa, tabii bunlar için de bu geçerli. Ortam sabit sıcaklıktaysa ve delta N dediğimiz işte ürünler ve girenler arasındaki mol sayısı farkı sıfırsa denge bu durumdan etkilenmez diyoruz.
E, herhangi bir hacim değişimi ve basınç değişimi dengeyi etkilemez. Diyelim ki böyle bir durum söz konusu değil ve şöyle bir şey var. Eğer benim kabım sabit hacimdeyse, şimdi bazen karşınıza şöyle sorular çıkacak. İşte sabit hacimli bir kapta veya sabit basınçlı bir kaba işte asal gaz eklemesi yapılıyor. Asal gaz ne demek? İnert, yani hiç kimseyle tepkimeye girmeyen, sadece ortamda kalabalık yaratan gazlar demek. Eğer ben bu asal gazımı sabit hacimli bir ortama et, ekliyorsam bu herhangi bir e, denge değişimi yaratmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü ortamda bir tepkime yok. Dengeye etki edebilmesi için ortamdaki gazlara bir etkisinin olması lazım. Gerek onlarla tepkimeye girmesi olabilir, sulu çözeltide göreceğiz bunu. Gerekse de bir sıkışıklık yaratması söz konusu olabilir. Eğer benim hacmim sabitse ben ortama herhangi bir asal gaz eklediğimde burada bir reaksiyon gerçekleşmeyeceği için ve hacim sabit olduğu için, ayrıca bir sıkışıklık falan yaşanmadığı için herhangi bir değişiklik olmaz dengede. Ama sabit basınçlı ne demek? Mesela bir balon gibi düşünün. Balonun içindeki basıncın daima sabit kalması için balon, balon ne yapıyor biz ona bir şey ekledikçe? Şişiyor, hacmi değişiyor. Eğer sabit basınçlı derse de eğer bir asal gaz eklersem ben ortama, basıncın sabit kalabilmesi için hacim ne olacaktır? Gittikçe büyüyecektir. Hacim arttıkça ne olacaktır? Denge yine mol sayısının fazla olduğu tarafa ilerleyecektir. Dolayısıyla asal gazlarla ilgili de sabit hacim mi diyor, sabit basınç mı diyor. Buna dikkat edin. Sabit hacimde bir şey olmuyor. Sabit basınçta asal gaz ilavesi hacmi arttırdığı için mol sayısını fazla olduğu tarafa doğru dengeyi kaydırıyor. Son olarak katalizör demiş kitabımızda. Ama katalizörün dengeye bir etkisinin olmadığını söylüyor. Şu şekilde bir etkisi olmuyor. Katalizörün görevi neydi? Reaksiyonu daha hızlı bir şekilde tamamlamak. Katalizör bir denge reaksiyonunun hızlı bir şekilde dengeye gelmesini sağlar ama dengenin yönünü etkilemez. Mesela denge halindeki bir e, reaksiyona katalizör ilavesi yapmak dengeyi sağa sola kaydırmaz arkadaşlar. O zaten denge halinde. Veya katalizörünü çok hızlı, çok fazla koyarsak işte bu acaba nasıl diyeyim yani daha mı iyi denge olur? Hayır, böyle bir şey de yok. Bu sadece kestirme bir yoldu. Hatırlayın, ona öyle örnek vermiştik zaten. A noktasından B noktasına bir dağları aşıp gitmek var. Bir de kestirmeden gitmek var demiştik. Sadece bizi zaman yönünden kurtaracak bir şey. Dolayısıyla katalizör dengeyi etkilemez. Size aşağıdakilerden hangisi dengeyi etkiler derse zamanı falan boş verin. Dengeyi sonuçta hızlı yapar, o zaman etkiler gibi düşünmeyin siz. Katalizör dengeyi etkilemez, dengeye ulaşma süresini etkiler. Anlaştık mı? Şimdi ben bu tahtayı siliyorum. Bir tane örnek yazıyorum. Bunun üzerindeki bu değişimleri yine aslında şunlara benzer e, göreceğiz. Şimdi burada örnek bir sorumuz var. iki N O C L gazından iki N O artı C L iki gazları elde edilmiş. Delta H'ımız da artı yetmiş beş kilojül bölü mol. Yani bu endotermik bir tepkime mi, egzotermik bir tepkime mi sizce?
Endotermik bir tepkime nereden anlıyoruz? Şu başındaki artı işaretinden anlıyoruz. Eğer delta H eksi yetmiş beş deseydi egzotermik, yani dışarıya ısı veren bir tepkime olduğunu anlayacaktık. Hareketli pistonlu bir kapta bulunan diyor. Yani hareketli pistonlu ne demek? Hacim artışı veya azalışı olabilir. Sorun yok burada demek basınca bağlı olarak. Hareketli pistonlu kapta bulunan dengedeki sisteme aşağıdakiler yapılırsa denge hangi yönde ilerler diye sormuş. Şimdi ben önce size bunları okuyacağım tek tek. O sırada küçük süreler vereceğim. Siz de ne yapılacağını, yani o sırada dengenin nasıl tepki vereceğini hızlı bir şekilde söylemeye çalışın bakalım. Veya videoyu durdurup siz buna cevap vermeye çalışın. Ben eğer tepkimeye N O maddesi eklersem, N O nerede? Ürünlerde. Tepkimem sağa mı kayar, sola mı kayar? Bakalım N O eklemesini yaptığımda burada bir artış meydana geleceğine göre şurada bir fazlalık olacağından tepkimemiz nereye gider? Sola kayar veya girenler yönüne ilerler diyeceğiz. C L iki uzaklaştırılması diyor. C L iki uzaklaştırılması C L iki sağ tarafta olduğundan şöyle aşağıya doğru gösterdiğimizde bu tarafta bir azalış varsa tepkime bunu telafi edecek yöne, yani sağa doğru hareket edecektir. Sağa kayar diyelim. Basıncın arttırılması. Basıncın arttırılması konusunda ne demiştik? Ne kadar sıkışırsa o kadar mol sayısının az olduğu yere doğru hareket eder. Şimdi burada iki birim gaz var. Burada iki burada, bir de burada üç birim gaz var. Dolayısıyla basınç artışı burada daha fazla hissedileceğinden üç molden iki mole doğru, yani sola doğru kayacaktır. Basıncın arttırılması mol sayısının az olduğu tarafa, yani sola doğru olacaktır. Hacmin arttırılması, zaten bunlar birbirinin zıttı olduğu için sağa doğru diye direkt de söyleyebilirsiniz. Veya hacmin arttırılması mol sayısının fazla olduğu tarafı olacağından bu sefer ikiden üçe doğru, yani soldan sağa doğru bir e, hareket söz konusu olacak. Sıcaklığın azaltılması diyor. Şimdi burada şu değeri doğru yere yazmanız gerekiyor. Sizce bu artı yetmiş beş değeri girenlerde mi olacak, ürünlerde mi olacak? Şimdi endotermik tepkimeler ısı alan tepkime demekti. Yani aslında buradaki yetmiş beş sol tarafta. Yani kilojül bölü mol diyelim. Veya hiç değer önemli değil arkadaşlar. Isı yazalım. Isı şimdi girenler tarafında, sıcaklığım azalırsa yine bu tarafta sanki bir madde varmış da azalmış gibi düşündüğümüzden bunun telafi yönünde sol tarafa doğru olacağından tepkimemiz, denge tepkimemiz sola doğru kayar diyoruz. Katalizörün eklenmesi. Katalizörü ne tarafa ekliyoruz? Girenlere mi, ürünlere mi? Girenlere ekledik diyelim. Bir şey olur mu? Hayır, katalizörün etkili, e, eklenmesi bizim denge tepkimemizi etkileyen bir durum değil. O yüzden herhangi bir tarafa doğru denge kaymaz diyoruz. İnşallah siz de bunların hepsine doğru cevap vermişsinizdir. Olmazsa videoyu en başta tekrar durdurup hani şunları görmeden siz de tekrar cevap vermeye çalışın.
E, dengeyi etkileyen faktörler bu şekildeydi. Zor bir konu olduğunu düşünmüyorum. Gelecek olan sorular da aynı burada gördüğünüz gibi sorular olacaktır. Bununla ilgili konu da bu şekilde bitmiş oldu. Bir sonraki videomuz sulu çözeltiler dengesi olacak. Ee, biraz uzun bir konu olacak sulu çözeltiler dengesi. Ben de tam kafamda hangi sırayla veya kaç videoda anlatacağımı oturtamadım ama güzel bir şekilde onu da halledeceğimize inanıyorum. Bol bol soru çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.